Bir uçağa binip uluslararası tanınmış bir ismin göçmen kamplarını bir gün ziyaret etmesiyle bu sorunlar çözülmüyor arkadaşlar. Hanımefendiler, beyefendiler, çözülmüyor yani. Çözülmeyecekti. Önümüzde daha girift, daha problematik sorunlar var. Anneleri babalarını kaybetmiş, dedelerini kaybetmiş, bombalar altında ayağını kaybetmiş, travmaya girmiş o çocukların yarının dünyasında ne hale gelebileceğini kimse biliyor mu? Bu bizim bölgemiz. Binlerce kilometre ötedeki Amerika'nın bölgesi değil. Bu bizim bölgemiz. Biz burada yaşıyoruz. Ve yine bu çocuklar büyüdüğü zaman aynı coğrafyanın çocukları olarak yaşamaya devam edeceğiz. Her şeyden önce tüm bunlarla ilgili çok önemli adımlar attık. Modern bir sınır yönetimi anlayışı benimsedik. Entegre sınır yönetimi olarak adlandırdığımız bir sistem kurguladık. İçinde modüler güvenlik duvarlarından sınır aydınlatma yollarına, termal kameralardan güvenlik yollarına kadar pek çok bileşen var. Hatta bir kısmını yine bir Avrupa Birliği projesi olarak birlikte yaptık. Mesela 911 kilometrelik Suriye sınırımızda, ki bunu biz yerli kaynaklarımızla gerçekleştirdik, milli bütçemizle, 836 kilometre güvenlik duvarı ve devriye yolu tamamlandı. Yine Suriye sınırımızın 140 kilometrelik kısmında sınır aydınlatma sistemleri kurduk. 60 kilometresinde daha kuruyoruz. Toplam 200 kilometresinde sınır aydınlatma sistemlerini bitirmiş oluyoruz. Gürcistan ve Ermenistan'la olan sınırımızın bir bölümünde aydınlatma, kamera ve termal algılayıcı sistemleri kurduk. İran sınırımızın toplam 135 kilometrelik kısmında güvenlik duvarı montajlarımız tamamlandı, bitti. Ağrı bitti, Iğdır bitti. Şimdi Van'da 56 kilometrelik bir alanı gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda İran Hakkari sınırımızın 43 kilometrelik kısmında güvenlik duvarı ve devriye yolu inşa çalışmalarımız sürüyor. 11 kilometre tamamlandı. İran-Van sınırımızın 65 kilometresinde güvenlik duvarı ve devriye yolu çalışmaları başladı. Ağrı ve Iğdır'daki İran sınırının 79 kilometresinde aydınlatma, kamera ve termal algılayıcı sistemler kuruldu ve aktif olarak kullanılıyor. Devam eden AB projeleri kapsamında Batı ve Doğu sınırlarımızda toplamda biraz önce videoda gördünüz 211 kule, 130 haberleşme kulesi, 129 komuta kontrol merkezi ve 497 sensör tedarikleri yapıldı.
Ve bunlar orada kuruluyorlar. Proje sonunda toplam 472 kilometrelik batı sınırımızın 350 kilometresinde, 1180 kilometrelik doğu sınırlarımızın yaklaşık 740 kilometresinde gözetleme imkanı sağlanacaktır. Bizim bir tek aile içi şiddete, bir tek cinayete tahammülümüz söz konusu değildir. Buradaki parolamız sıfır toleranstır. Ve bu konuda özellikle bu şiddeti uygulayanlara karşı acımasız olduğumuzu, acımasız olacağımızı burada bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Ancak ne yazık ki bu konuda son dönemde İstanbul Sözleşmesi üzerinden haksız bir ithamla karşı karşıyayız. Bu bahsettiğim tüm bakanlıklarla yapmış olduğumuz eylem planının, attığımız bütün adımların ifade etmem gerekir ki hiçbirini İstanbul Sözleşmesi yapmadı. Bunları biz kendi yasalarımız, kendi kanunlarımız, kendi gerekliliklerimiz için yerine getirdik. Ve getirmek zorundayız. Getirmek durumundayız. Demin nasıl göçmen meselesini bir insanlık meselesi, bir medeniyet meselesi olarak, insan yaratılmışların en şereflisi olarak altını çizmişsek, bu meselenin tamamına da böyle bakmaktayız. Ve dolayısıyla hiçbirisi de İstanbul Sözleşmesi yürürlükten kaldırıldı diye bitecek değildir. Biz egemen devletiz. İstediğimiz uluslararası sözleşmenin altına imza atarız. Bu hakkımız var. Bu bizim egemenlik hakkımızdır. İstediğimizden de çıkarız. İstanbul Sözleşmesi'nin imzalanması 2011 yılıdır. Ama yürürlüğe giriş tarihi 2014'tür. Oysa biz 2012 yılında 6284 sayılı aile içi ve kadına karşı şiddeti önlenmesine dair kanunu çıkardık. Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlüğe girmesinden önce attığı adımlar, gerçekleştirdiği yasal düzenlemeler, aldığı olumlu saha sonuçları ne yazık ki İstanbul Sözleşmesi karşısında yok sayılıyor veya ona ciro edilmeye çalışılıyor. Dünyanın bu konuda karşı karşıya kaldığı cinayet oranları belli. Bunları dün yayınladım. Avrupa'nın belli, Türkiye'nin de belli. Bizim için bir sayısı da fazla, bunu ifade ediyorum. Ama bize bu konuda vaaz-ı nasihat etmeye çalışanlar ve bize bu konuda sanki her şey bitti, yarından itibaren Türkiye'de kadına ait, aile içi şiddete ait meselelerde hiçbir adım atmayacağız ve çok farklı durumlarla karşı karşıya kalacağımızı iddia edenler hem Türkiye'nin kapasitesine Hem yasalarımıza, hem kanunlarımıza, hem kurumlarımıza, hem de bu kadar çabamıza haksızlık etmektedirler. Bizim bu sözleşmeden çıkma hakkımız var. Sözleşmenin 80. maddesi çok açık bir şekilde bunu ifade ediyor. Cumhurbaşkanlığı kararıyla kararnamesini birbirinden ayırt edemeyenler maalesef bu konudaki değerlendirmeleri istedikleri gibi yapmaya çalışıyorlar. Her şeyi siyasal istismar haline getirmeye çalışıyorlar. Ya şu ideolojik kalıplardan ne olursunuz hep birlikte bir kurtulalım. Kurtulunsun. Şu ideolojik kalıplardan kurtulsun. Kimse kusura bakmasın. Bugün İstanbul Sözleşmesi tartışmaları üzerinden yapılan toplumu korkular üzerinden istismar etmek, kadına dönük şiddeti siyasi amaçlar uğruna istismar etmek ve İstanbul Sözleşmesi ile özellikle kanunlarımızın, yasalarımızın ve hakikaten tüm medeniyet kodlarımızın aynı kefeye koyup küçültmeye çalışmak, şunu ifade etmek istiyorum ki ülkemize de milletimize de yapılan haksızlıktır. Ve burada şunu çok net bir şekilde ifade etmek istiyorum ki bu konuların her biriyle mücadelemiz aynı kararlılıkla ve sıfır toleransla devam edecektir.